Evet arkadaşlar, bu zatı en sonunda gömdük. Yani dolandırıcının hazin sonu diyebiliriz. Bu arkadaşımız artık hapiste. Yani nasıl söyleyeyim size, bu videoları yayınladığımızdan beri hani bu videoyu ilk izleyenler için de bahsedeyim. Nasıl bahsedeyim? Bu arkadaş beni dolandırdı. Hani tamam, cüzi bir miktarda dolandırdı ama yani şimdi millet diyecek ki ya işte bu kadarın acı mısın falan. Hayır arkadaşlar. Ben bu kadar çok cüzi bir rakam dolandırıldıysam başka arkadaşlarımız çok daha yüksek rakamlarda dolandırıldı. Bu adam yani normal şartlar altında çok tehlikeli bir adamdı. Ta ki bizim paylaşımlarımızdan sonra kanalında paylaşım yapamaz hale getirdim. Diğer arkadaşlarımız da arkamızda duraraktan, onlar da kendi kanallarından paylaşımda bulunaraktan bu arkadaşı önce bir deşifre ettik. Deşifre ederekten biz bunu ifşa ettik aynı zamanda. Arkadaşım, sen kimseyi dolandıramazsın. Senin kimseyi dolandırmaya hakkın yok. Benim elim şey olmuş galiba. Senin kimseyi dolandırmaya hakkın yok. Ciğersiz. Herkes hakkıyla para kazanıyor. Emeğiyle para kazanıyor. Neyse. Bizim bu paylaşımlarımız, bizim bu çabamız boşa gitmedi. Ama ben şunu gördüm ki sizler dolandırılmayı hak ediyorsunuz. Neden? Neden diyeceksiniz? Ben dedim ki burada bu kadar benim Instagram Messenger'ıma yüzlerce yazan var. Dedim ki el birliğiyle kanalı bu şekilde şikayet ederekten kanalı çökertelim, kanalı kapatalım. Hani benim bir şahsi bir hani sıkıntım beni dolandırmasıyla alakalıydı. Ben hazmedemedim, ifşa ettim. Benim ayağıma kim basarsa sosyal medyada onu ifşa ederekten yürüyemez hale getiririm. Arkadaş, kimsenin ayağına basmayacaksın. Neyse, benim paylaşımlarımdan beraber diğer YouTuber arkadaşlarım paylaşımları iyi bir sonuç verdi. Ama ben şunu gördüm ki arkamızda çok korkak bir toplum var.
Çok fena korkak bir toplum var. Arkadaş, kanalı şikayet edeceksin. Neden şikayet ettiğini yazacaksın. Bu kadar. Niye korkuyorsun? Parayı verip dolandırılırken korkmadın. Yazık günah değil mi çoluğunun çocuğunun rızkını bu dolandırıcıya kaptırıyorsun? Adam bir de burada kendi kendine açıklama yapıyor bilmem ne. Yok bir de yok kanalım çalındı. Yok kanalıma şöyle oldu. Yok işte böyle. Ya çocuğa drone satacağım diye çocuğu dolandırmış. Bir kadının kaçar onar bin euro, onar bin euro. 4 tane mi 5 tane mi ne? Yani 40-50 bin euro parasını almış. Ne bileyim işte yok yumurta işi yapacağım deyip işte sosyal medya, sosyal platformlarda işte paylaşımlar yaparaktan işte yok gelin bir de tesisimi görün diyor. Lan tesisi ahırım var lan, 2 tane tavuğun yok bile anasını satayım. İşte bilmem ne yazık tavuk bilmem ne yapacağız diye tavukçuları kandırmış. Yok inek besi bilmem ne adı altında onları dolandırmış. Ya nasıl diyeyim size, adam dolandırmaya doyamıyor. Sonra işte bir işte iş ve iş fikirleri bilmem ne konusu hakkında bir platformda reklam verirken sağ olsun başka arkadaşlar hemen şey yaptılar. Hemen saldıraraktan sayfasını kapattırdık. Ama kesin bir kişi düşmüştür onun tuzağına. Sonra yani adam nereden nasıl dolandırılıma kafayı yoruyor. Arkadaş sen nereden nasıl dolandırılırım, dolandırabilirim diye düşüneceğine nereden nasıl helal para kazanabilirim diye sen düşün. Yani bunun bir şeyi var mı? Yani insanın aklı sırrı ermiyor. Neyse yani sonuçta bizim bu çalışmalarımızın neticesinde bu arkadaş benim aldığım duyuma göre hapse düşmüş. Nitelikli dolandırıcılıktan düşmüş. Şimdi davalar yüksek bir ihtimalle emsal karara dönüşerekten nitelikli dolandırıcılıktan inşallah uzun yıllar yatacağını ümit ediyorum. Avukatıma sordum. Hani dedim bir bakabilir misin? Hani Ufuk Bozkaya hapse gerçekten düşmüş mü falan diye. Ya ondan daha haber gelmedi ama aldığım duyumlar ya bu adamın hapse düştüğü. Yani bu adamın artık hazin sonu geldi. Yani hiçbir dolandırıcılık, hiçbir üçkağıtçılık, hiçbir kötülük sonsuza kadar sürmez. Sen kimsin? İnsanları dolandırıyorsun.
Şimdi yani bu videoyu çekmemdeki en büyük amaç, davacı olan arkadaşlarımız hemen avukatlarını arasınlar. Hemen şey yapsınlar, harekete geçsinler. En azından onlar da daha hızlı dönüş yaparlar. Hani benim avukatım hani diğer benim zaten başka bir davalarım falan var. Hani onlarla bayağı bir ilgili. Ondan dolayı hani daha dönüş alamadım ama en azından sizden bunu paylaşma gereği duydum. Bir de son şeyi duydum. Bölge bölge ilan vermeye başlamış. İşte Antalya bölgesinde işte GoPro bilmem ne drone muron. Orayı kapatıyormuş, İzmir bölgesinde veriyormuş. Orayı kapatıyormuş, işte İstanbul bölgesinde veriyordu, ben gördüm. Edirne'de veriyor. Bir tane de Edirne tarafında Mudanya, aman aklınızda olsun, Edirne, Enez bilmem ne falan filan diye bir kırmızı sayfalarda bir şey var. Sakın kanmayın. Adam külliyen dolandırıcı. 5000 liraya drone satıyor. 6-7 bin liraya TUF Games bilgisayar laptop satıyor. Bilmem ne. Ya nasıl biliyor musunuz? Yani adam külliyen dolandırıcı. Bakın Edirne Enez, Edirne bilmem ne. Sakın, sakın ister elden teslim, ister get ilanla bilmem ne. O get de sahte, biliyorsunuz değil mi? Get'e giriyorsunuz, siz bilmem ne bilmem ne. Kredi kartınızı veriyorsunuz, ondan sonra çeksin çekebildiği kadar. Aman arkadaşlar çok dikkatli olun. Mümkünse elinizden görmeden almayın. Ha, dolaptan alın. Bakın. Niye biliyor musunuz? Siz dolaba ödemeyi yapıyorsunuz. Para havuzda kalıyor. Siz ürünü aldınız. Ürünü aldıktan sonra okeyi verirseniz para karşıya geçiyor. Vermezseniz malı iade ediyorsunuz. Mal geri gidiyor. Sizin paranız hemen geri geliyor. Şeyde de sarı sayfalarda da param güvende var. Param güvendenin de üçkağıtçılığını çıkartmışlar. Siz önce param güvendeden emin olabilmek için yani sarı sayfalar sayfasını açıyorsunuz. Zaten siz sarı sayfalara kayıtlı olduğunuz için sizin isminiz, soy isminiz otomatikman çıkıyor. Karşı taraf diyor ki ben diyor o ilanı diyor kaldırmıştım diyor. Sizin için diyor özel diyor get ilanı açtım diyor. Hemen diyor siz diyor alın. Karşı tarafın gönderdiği linke tıklıyorsunuz. Diyor ki işte sarı sayfalara işte açın. İşte isminizi girin, bilmem ne şifrenizi girin, bilmem nenizi girin. Burada sizin bilgilerinizi çalıyorlar. Senin sarı sayfalarda açmış olduğun hani sayfan olduğu için karşı taraf param güvende get'i bile açsa sen tıkladığında otomatikman ismin soy ismin çıkar.
Sakın o tongaya düşmeyin. Siz tekrardan giriyorsunuz. Oraya esasında tekrardan üye olmuş oluyorsunuz. Yani bilgilerinizi aktarmış oluyorsunuz. Sarı sayfalar bilgilerinizi. Kredi kart numaranızı giriyorsunuz. İşte ya da işte tabii bilginizi veriyorsunuz. Param güvendeyle para karşıya geçiyor. Mal gelmiyor. Çünkü niye biliyor musunuz? Den com değil, işte S bilmem ne com değil. İşte çok ilginç alakasız işte net falan da değil böyle cimcime bilmem ne falan filan gibi bir şey. Yani böyle işte yani alakasız bir sonu var. Yani o sarı sayfaların isminin den sonra .com değil, noktadan sonraki şey başka, bambaşka bir yere gidiyor. Yani sizin paranızı burada dolandırmış oluyorlar. Ondan dolayı buna da çok çok dikkat edin. Yani bu dolandırıcılık had safhada almış başını gitmiş. Yani siz bir yere üyeysiniz, üyelik olarak sayfanızı açtıysanız, birisi get ilan açtıysa da siz linki tıkladığınızda otomatikman sizin isminiz, soy isminizden beraber açılır. Siz ödemenizi yaparsınız. Aman aman buna dikkat edin. Yani dolandırıcılıkta son nokta diyebilirim. Yani bu şey, isterseniz gelin elden alın falan, güven teşkil etmek için böyle bir işte film peşindeler. Aman güveni müveni şurada kalsın arkadaşlar, gözünüzü seveyim, paranızı dolandırmayın, yani paranızı kaptırmayın. Çünkü nasıl biliyor musunuz? Şu an kırmızı site, sarı sitelerin işte kopyasını yaptıkları için sarı sitelerdeki işte get ilanı falan filan, ben sana özel link atıyorum. Tonga'ya basmayın. Yani aman gözünüzü seveyim, hani dolandırılmayın diyeyim. Yani bu ciğersizin hapse düştüğünü bildirmek için hemen çekim yapayım dedim. En azından davacı olmuş olanlar hemen tazikle harekete geçsinler. Nedir o? Hemen dava sürecini hızlandırın. Niye biliyor musunuz? Arka arkaya davalarınızı, hem zaten davalar birleşeceğine de inanıyorum. En azından bu ciğersiz hak ettiği cezayı alsın. Neyse, çok uzatmak istemiyorum. Sizleri seviyorum. Sevgiyle kalın, <laughs> dolandırılmadan kalın.